So, good morning. Hello, I'm Andréia Lopes Azevedo.
Günaydın herkese. Merhabalar, ben Andréia Lopes Azevedo.
Together with Marco.
POLIS Network'te Marco ile birlikte çalışıyorum.
I coordinate the Active Travel and Health Cluster. So,
Ulaşım ve Sağlık Biriminin yöneticisiyim.
a bit about planning for active mobility within the
Etkin hareketlilik planlaması konusunda biraz bahsedeceğim ve bunu da direnç konusuna bağlaştıracağım.
so I hope I will go with that.
Umarım
Let's see
beklediğim gibi bir sunu olur. Beklediğiniz gibi bir sunu olur.
if I can manage to move the slides.
Slide'ı geçemiyorum maalesef. Ha, tamamdır.
Okay, now it works. Perfect. So active mobility, I believe a lot of you already know
Etkin hareketlilik. Eminim çoğunuz etkin hareketliliğin ne olduğunu biliyordur ve neden önemli olduğunu biliyordur.
why it's relevant. When we talk about active mobility,
Ama etkin hareketlilik konusundan bahsettiğimizde burada sadece hareketlilikten değil, aynı zamanda insanların
it's not only about mobility, about actively engaging with the city and the surroundings
etkin bir şekilde şehirle ve çevreleriyle etkileşime geçmesinden bahsediyoruz.
also enabling freedom and empowerment for everyone
Ya bu herkes için özgürlük, herkes için herkesi güçlendiren bir deneyim haline geliyor.
experience. So how people interact with the built environment and how they affect the built environment, and the other way around, how the built environment also
İnsanların nasıl etkileşim kurduğunu değiştiriyor. Yani ve aynı zamanda çevrenin nasıl insanları etkilediğini bize gösteriyor.
people. And then when we talk about improving active travel,
Ve etkin hareketliliği iyileştirme konusuna değindiğimizde
that this is also about reshaping the urban space.
bunun aynı zamanda kentsel alanı değiştirmekle alakalı olduğunu görüyoruz.
Policies,
Yani burada hareketliliği farklı politikalara birleştiriyoruz.
environmental policies, social and other things, because we cannot mobility without
Kentsel planlama, istihdam, çevresel planlama, sosyal, toplumsal farklı politikalar. Çünkü bunlar olmadan etkin hareketliliğe de ulaşamıyoruz.
and of course can help achieve environmental objectives are
Ve tabii ki etkin hareketliliğin aynı zamanda çevreye dayalı hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olacağını biliyoruz.
climate change, land consumption, the use of public
E, Gürültü kirliliği, hava kirliliği gibi sorunlar, sıkışıklık sorunları, kentsel alanların kötüleşmesi, kentsel hayatın iyileştirilmesi ve direnç konusunda etkileyeceğini biliyoruz tabii ki.
spatialization, improve quality of life, and also help So maybe let's look at crisis. So this is example from Netherlands.
Kriz konusuna değinmek istiyorum öncelikle. Bu Hollanda'dan bir örnek.
I think some of you know this,
Belki bazılarınız bunu görmüşsünüzdür veya biliyorsunuzdur.
but in the 70s,
Ama 1970'li yıllarda
there was the oil crisis, but also road safety issues that
bir petrol krizi yaşanmıştı. Aynı zamanda yol güvenliği hakkında sorunlarla karşı karşıyaydık.
pushed them forward to ask for, there was the Stop Child Murder.
Ve bunlar nedeniyle vatandaşlar artık protesto etmeye başladılar.
So actually demand for change. And
Çocukların öldürülmesine karşı, ölmesine karşı protestler başlattılar ve değişiklik istediler.
you know, we have
Yani bildiğiniz gibi Covid pandemisinden geçtik hepimiz.
COVID-19 and what that also prompt as
Ve bu pandeminin sonucu olarak da bir değişiklik ortaya çıkardık.
change, we saw that we had the need for
Yani burada aslına bakarsanız şehri farklı şekillerde kullanma, farklı şekillerde hareket etme yöntemleri oluşturmamız gerektiğine karar verdik.
city respond to be many cities respond to that very So we saw that respacing the streets was very important,
Ve şehirlerin ve sokaklarımızın nasıl kullanıldığını değiştirmek çok önemli değiştirmenin çok önemli olduğunu gördük.
but also the pressure on space. So how that.
Toplu taşıma üzerindeki baskıyı düzeltmenin, baskı sorununu düzeltmenin çok önemli olduğunu gördük.
And
Ve bunu nasıl yapabileceğimize odaklanmaya başladık.
we see that active mobility respond to different crises that
Bunun için de aslında etkin hareketlilik yöntemlerinin şu an bile karşı karşıya olduğumuz zorlukların, krizlerin üstesinden gelmemize yardımcı olabileceğini fark ettik.
the climate crisis, biodiversity, also a health crisis,
Bu iklimsel sorunlar olabilir, çevresel sorunlar olabilir,
because active mobility, in principle, it should be very cheap,
ekonomik sorunlar olabilir. Çünkü aslına bakarsanız etkin hareketlilik hem ucuz bir ulaşım yöntemi, hem demokratik bir ulaşım yöntemi,
democratic. To have this more sustainable and resilient mobility ecosystem, we need to build now future.
hem de aynı zamanda gelecekte daha sürdürülebilir ve dirençli bir şehir istiyorsak bunun temellerini şimdiden atmamız gerekiyor.
So that the COVID-19 they were linked to
Ve Covid-19 pandemisi sürecinde gördüğümüzde
the cities had. So it was
pandemi sürecinde oluşturduğumuz planların uzun vadeli olmasını istiyorduk ve şehirlerin mevcut planlarına uygun olmasını istiyorduk.
in place
Çünkü çoğu şehir bir anda yeni plan oluşturamadı.
Also,
Zaten ellerinde planları vardı ama her şey bir anda tepe, tepe taklak oldu.
maybe a key point here, so to urban spaces
Ve kentsel alanların burada anahtar konumda olduğunu gördük. Bu sadece hareketlilik konusunda değil de aynı zamanda genel olarak kentsel alanda yaşam konusundaydı.
but it's overall urban
Yani burada amaçladığımız şey yaşam kalitesini yükseltmekti insanların.
people's and infrastructure, it's
Bunun için de
equity, about having
altyapı konusunda iyileştirmeler yapmak çok önemliydi.
think about intermodality, modality,
Ve bunun için de farklı yöntemlerin kullanımı, bu yöntemlerin entegre olması, güvenlik, konfor gibi konularda ve daha iyi bir altyapının bu konuları nasıl destek olabileceğini düşünmemiz gerekiyordu.
comfort, and how implement our infrastructure that. For us, coordination to change habits and to tackle different
Bunun için de koordinasyon yapmamız gerekiyordu. İnsanların beklentilerini değiştirmemiz gerekiyordu.
and also
Davranışlarını değiştirmemiz gerekiyordu.
as part of the mobility system.
Ve aynı zamanda yürüme ve bisiklet gibi yöntemleri nasıl hareketlilik sistemimize ekleyeceğimizi düşünmemiz gerekiyordu.
And for that, user-centric approach might be
Bu şekilde kullanıcı merkezli bir yaklaşımın önemli olduğunu fark ettik.
to shift in ownership, spaces, costs, risk,
Ve bu yöntemlerin, alanların, ücretlerin, riskin değişmesinin gerektiğini fark ettik.
shift future, and
Yani geleceği düşündüğümüzde ve neyi hedeflediğimizi düşündüğümüzde bunların hepsini göz önünde bulundurmanın gerektiğini fark ettik.
it is important all of that. So I'm going to talk about Examples, some you already may know.
Birkaç örnek vereceğim şimdi. Bazılarını bildiğinizi düşünüyorum.
And maybe after the examples, we can see
Belki örneklerden sonra
why they might be relevant about active mobility and resilience.
neden bu örneklerin alakalı olabileceğini üzerinden geçebiliriz. Özellikle direnç ve etkin hareketlilik konusunda.
So we have in Utrecht,
Hollanda'da Utrecht bulunuyor.
this approach of sustainable growth.
Utrecht'te sürdürülebilir büyüme gibi bir konsept ile ilerliyorlar.
So city is growing today around 350,000 inhabitants, and they expect
Şehir gittikçe büyüyor, gittikçe gelişiyor. Şu an sanırım 350 bin kadar nüfusu var ve
450,000 until 2040. And that they're putting multi project because accommodate that they have increased, so they can continue to have a health and attractive city.
2040 yılına kadar 450 bine çıkacağı, nüfusun 450 bine çıkacağı bekleniyor. Bunun için de toplu taşıma ve bisiklet yollarına yatırım yapıyorlar ve büyüme için bunu yapmaları gerektiğini düşünüyorlar. Çünkü bunu yaptıklarında sağlıklı ve çekici bir şehir oluşturabileceklerini biliyorlar.
Also allow to have more space for trees and plants, the cruising speeds, down, kilometers, and so about 30 kilometers there's
Ve bu sayede ağaçlar ve bitkiler için daha fazla alan ayırabiliyorlar. Sokaklardaki hız sınırlarını azaltıyorlar. 30 kilometreye düşürmeye başladılar. Genel olarak sokaklar 30 kilometre saat ile akıyor
and they change also from a ring road to a city big ring road that they had in the city.
ve aynı zamanda şehirde bulunan büyük
It's being transformed to be a city boulevard where you have more trees and green space.
şehirde bulunan büyük çevre yolunu artık bir meydana çevirmeye başladılar.
Like this is part of the old ring road,
Mesela bu eski çevre yoluydu.
like the canal, where people
Burayı kanala çevirdiler. İnsanlar artık buranın etrafında yürüyebiliyor.
that
Bu da aslında
this approach to the city is like to restore nature, and that also
şehrin doğayı geri kazanmak istediğini ve bisiklet ile yürüme gibi yöntemleri desteklediğini gösteriyor.
walking, changing the city because they
Şehir merkezindeki sokakların tasarımını nasıl değiştirdiklerini gösteriyor.
and them on how can this
Ve burada aslında nasıl insan odaklı ilerlediklerini gösteriyor.
grow in a more sustainable way.
Ve nasıl daha sürdürülebilir şekilde ilerlediklerini gösteriyor.
Barcelona, which is a very known example, superblock.
Barcelona mesela bunun çok güzel bir örneği.
So
Bildiğiniz gibi süper blok gibi modelleri bulunuyor kendilerinin.
this is basically and public space, but they use green to
Burada kamusal alanı farklı şekilde kullanmaya başlıyorlar. Yeşillik, daha yeşil alanlar üretiyorlar ve bisiklet yolları oluşturuyorlar.
interesting to see besides
Bisiklete daha çok önem veriyorlar.
like these places that are more
Burada mesela süper bloğa çevrilmiş alanları görüyorsunuz.
nice to be or to stay or to live.
Bunlar yani burada daha iyi yaşayabiliyorsunuz.
Is to look at what superblock
Daha daha çekici hale geliyor.
So there were There was a reduction in this
Burada aynı zamanda araba kullanımı, bu süper bloklar sayesinde araba kullanımı da azalıyor.
in the whole city, but
Tabii ki bu sadece süper bloklarda geçerli, şehrin genelinde geçerli değil.
emission reduction, noise reduction, increase on the green space, and also reduction
Burada emisyonlar azalıyor, gürültü kirliliği azalıyor, yeşil alanlar artıyor ve aynı zamanda ısı, bu yüzeyin ısısı azalıyor.
space where the implemented. And there was this study also highlights what the city,
Bu araştırma aynı zamanda şehrin
for example, in terms of premature death, if superblocks were extended,
neyi başarabileceğini de gösteriyor. Yani süper blok, bu bahsettiğimiz süper bloklar şehrin farklı alanlarına genişletildiğinde, farklı alanlara eklendiğinde yine şehrin genelinde bu ısıların azaltılabileceğini, bu gürültü kirliliğinin azaltılabileceğini gösteriyor.
the city could increase heat, noise, so really things to look at, that even though superblocks are very limited,
Yani evet, süper blok, bahsettiğimiz süper bloklar çok sınırlı olsa bile potansiyeli çok yüksek.
they have potential cities doing this.
Bunu görebiliyoruz.
They also have this oriented urban planning that is with so they're also part of this
Aynı zamanda sağlık odaklı bir kentsel planlama yaklaşımları bulunuyor ve bu süper bloklarda bahsettiğimiz yeşil odaklı, sağlık odaklı planlamanın bir parçası aslında.
to bring greenery to part of the city. So
Farklı yaklaşımları da bulunuyor.
part of the city, they are also
BESOS 22 planının bir parçası olarak e,
renovation plan. So the city, this neighborhood in Barcelona is doing,
burada Barcelona'daki bir mahalleyi görüyorsunuz mesela. Burası
they're coming up with different ways to generate, especially
farklı, burayı güzelleştirmek ve daha güzelleştirmek, yeniden ortaya çıkarmak için farklı yöntemler deniyorlar.
that this had in the population of this area. So the life expectation in this neighborhood
Ve aynı zamanda bu mahallenin
10 years lower than in other neighborhoods in the city. So
bu dönüşümden önce bu mahalledeki insanların beklenen yaşam süresi diğer mahallelerdeki insanlara göre 12 yıl kadar daha azdı.
this cycling help bringing
Ama bu değişikliklerden sonra artık, yani yürüme alanları ve yeşilliklerin eklenmesinden sonra bu sorun da çözüldü.
to improve. And then still in Spain, we have Vic.
İspanya'da Vic şehri bulunuyor.
It's a small city by Barcelona.
Vic küçük bir şehir. Barcelona'ya çok yakın bir şehir aynı zamanda.
They have this approach to have
Burada
urban planning as a tool for health.
kentsel hareketliliği sağlık aracı olarak görüyorlar.
So how they're linking planning with health goals. So how would these two things work together to improve?
Ve burada aynı zamanda yaşam kalitesinin iyileştirmek için farklı şeyler yapıyorlar.
So they have different
Burada örnek olarak
approaches, so different actions that they could
burada farklı alabilecekleri ve aldıkları farklı eylemler bulunuyor.
bring together local stakeholders, involve the
Mesela burada yerel paydaşları bir araya getirebiliyorlar. Etkin hareketlilik yöntemlerini öne çıkarabiliyorlar.
aspects from environment, culture,
Çevre, kültür gibi, sağlık merkezleri gibi,
health centers, also business, schools, all to achieve this
iş merkezleri, okullar gibi paydaşların bir araya gelip farklı şeyler başarma amaçlarını da görebiliyoruz.
So having this bike bus and implementing infrastructure cultural change as well to achieve this goal of increased health, increased greenery,
Yani bu şekilde bir bisiklet otobüsü vesaire gibi yöntemler, farklı kültürel değişiklikler sayesinde daha sağlıklı bir şehir oluşturuluyor, daha yeşil bir şehir oluşturuluyor ve kentsel planlamanın farklı yönleri bir araya getirilince şehirdeki yaşam kalitesi artıyor.
And Mechelen in Belgium,
Belçika'daki Mechelen şehrine geliyoruz.
here also
Şimdi burada da aynı zamanda bütünsel bir yaklaşımla ilerleniyor.
approach the pavement, permeability, water management, so looking into the city as an ecosystem,
Burada gördüğünüz gibi şehri bir ekosistem olarak görüyorlar ve bu ekosistemi nasıl iyileştirebileceği,
and so bringing back
bu ekosistem üzerine odaklanarak yaşam kalitesini nasıl iyileştirebilecekleri üzerine odaklanıyorlar.
city bringing water or managing water better in the city, regulate climate, to bring back the city heritage, cultural heritage of the city, and also sustainability with public
Bunun için de toplumsal etkileşim, su yönetimi, iklim yönetimi ve kültür ve şehrin kültürel arka planını da öne çıkarmak gibi farklı farklı yöntemler kullanıyorlar.
So basically trying to into the design of the streets.
Yani aslına bakarsanız burada her şeyi şehirlerin her şeyi sokakların tasarımına çevirmeye çalışıyorlar.
Because they see, like water creating social interaction and cooling the city. They also have the old
Burada aynı zamanda bahsettiğimiz su yollarının şehrin ısısını da azaltacağını düşünüyorlar.
walls of the building, but they're using these
Ve burada aynı zamanda eski zamanlardan kalma şehir duvarlarını da kullanarak
walls in the city to generate like this new connection between the core of the city
yeni bir şehir merkeziyle yeni bir bağlantı oluşturuyorlar şehrin.
outside the wall. Also to enable urban development
Bu aynı zamanda bunun sayesinde yeni kentsel gelişim planlarının önünü açıyorlar.
ties with this idea of improved quality of life. So to remove these
Ve bu sayede yaşam kalitesini arttırıyorlar. Yani bu bariyeri ortadan kaldırmak, bu bariyeri eskiden bariyer olarak kullanılan bu şeyi artık bir bağlantı noktası olarak kullanıyorlar.
this point. Also another
Groningen de güzel bir örnek.
how they're tackling the growth of the city. So how to make the city grow in the way that wants.
Burada şehirlerin gelişimi konusunda, gelişimi nasıl sağladıkları konusunda ve şehri nasıl istedikleri şekilde büyütecekleri konusunda birkaç örnek geliyor.
So first the city center,
İlk olarak burada şehir merkezinin daha konforlu, yayalar ve bisikletçiler için daha konforlu olmasını sağlıyorlar.
better pedestrians and cyclists. Creating use, taking the cars out of the street, and in some parts public
Esnek kullanım için uygun alanlar oluşturuyorlar. Bazı alanları araçların kullanımını kapatıyorlar.
on walking.
Bazı yerlere toplu taşımaya daha çok önem veriyorlar. Yürümeye daha çok önem veriyorlar.
Adding to this part of
Aynı zamanda şehrin bu kısmına daha fazla yeni ev oluşturuyorlar.
they start from the city center, but this the developments in the city how to
Bunun için tabii şehir merkezinden başlıyorlar ama tabii şehirdeki yeni gelişmelerin hepsi buradan başlıyor. Nasıl değil, nasıl ilerleyecekleri, nasıl daha sürdürülebilir bir şehir olacakları için yaptıkları geliştirmeler buradan başlıyor.
a sustainable city. So other developments also have this and change the city center, and that's
Şehir merkezini nasıl değiştirdiklerini görebiliyorsunuz.
like new housing developments that do not
Yani bahsettiğimiz gibi yeni
private cars. Some of them
ve araçlara ihtiyaç duymayan yeni
have much access, relying on sharing
yaşam alanları, evler, paylaşımlı hareketlilik ve etkin hareketlilik yöntemlerinin kullanımının artması, toplu taşımanın kullanımının artması.
uh, public transport and active mobility. Rotterdam also has
Rotterdam'da da aynı zamanda farklı yaklaşımlar bulunuyor bunun için.
that most interesting is the pedestrian on pedestal, how they want to prioritize walking and then cycling, how this could improve
Bunlardan en ilginci yaya geçitleri, yaya yolları. Yani buradan nasıl ilerlemek istediklerini seçebiliyorlar.
the overall well-being in the city.
Ve bu sayede şehirdeki sağlık seviyesi de yükseliyor.
But they also look into how they can connect places and people,
Ve burada aynı zamanda farklı yerlerle insanlar arasında bağlantı kurma ve ağ oluşturmak konusuna da önem veriyorlar.
and they have a investment in greening the city and connecting green spaces, so creating
Şehri daha yeşil bir hale getirmek için yatırım yapıyorlar ve yeşil bir ağ oluşturuyorlar aslında. Aynı zamanda bisiklet park
bike parking, development in the city. And
alanları oluşturarak şehri daha yürünebilir hale getiriyorlar.
system, so they have this neighborhood
Ve aynı zamanda bunlarla sağlık sistemine de sağlık ağına da bağlantılar getiriyorlar.
social net workers and the urban development department all together to understand how
Yani kentsel gelişim birimini ve STK'ları vesaire bir araya getirerek insanların yeşil alanlara erişimini kolaylaştırmaya çalışıyorlar.
and how people could access.
Yürüyerek veya bisiklet ile erişimini kolaylaştırmaya çalışıyorlar.
And then the region of Baden-Württemberg in Germany
Baden-Württemberg şehri Almanya'nın Baden-Württemberg bölgesinde bölgesel düzeyde bisiklet kullanımının stratejik promosyonu, stratejik şekilde öne çıkarılması gibi bir proje vardı.
has their strategic promotion of biking. So it's a regional that in overarching goal. So to double public transport, to have less cars,
Burada toplu taşıma, daha az araç kullanımı,
or reduction of CO2.
karbondioksit salınımlarının azaltılması
And for that, they are working on infrastructure,
gibi amaçları bulunuyordu ve bunun için de altyapı üzerine yatırım yapıyorlar. Farklı ulaşım yöntemleriyle entegrasyon yapıyorlar ve turizm ve destek için de çalışmaya devam ediyorlar.
dimension, also tourism and sport. About
Yani bu sadece bisiklet ağı değil, aynı zamanda bu ağın diğer ulaşım, diğer hareketlilik konularıyla nasıl bağlandığı, nasıl entegrasyon kurduğu bazı şeyleri başardılar tabii ki.
network, but how it connects with aspects of mobility, development. They something they have wayfinding in the network.
Burada
They have a strong communication plan that
İletişim ve eylem planlarını çok açık bir şekilde belirtiyorlar.
years in the different region, so it's connecting with
Ya bu bir bölge tabii ki, farklı şehirlerin birleştiği bir bölge. O yüzden farklı şehirlerin bunu nasıl yaptığı ve çok önemli.
funding available to
Bazı belediyeler için aynı zamanda bu projeye çalışmak için farklı finansman kaynakları bulunuyor.
for building
Kapasite geliştirme süreçleri için destek bulunuyor.
different aspects. There's still also some challenges that they need to tackle.
Ama tabii ki kendilerinin karşı karşıya gelmesi gereken bazı zorluklar bulunuyor.
So resistance,
İnsanların buna karşı çıkması olabilir.
some cities
Belirli şehirlerde <clears throat>
priorities, but as they
farklı öncelikler olabilir. Ama bir bölge olarak baktığımızda bu zorluklara karşı koymayı başardılar ve bu planla ve bu bisiklet altyapısıyla ilerlemeyi başardılar.
with the cycling infrastructure to improve the quality of life in the region.
Ve bu sayede bölgedeki yaşam kalitesini arttırdılar.
And we have Puglia region also with
Aynı zamanda Puglia bölgesi bulunuyor. Bu bölgede bisiklet ve hareketlilik için ayrı bir plan vardı.
cycling and mobility. I wanted to because
Bunu göstermek istedim çünkü farklı bir yön tabii ki.
different aspect, but it also bringing
Ama bu aynı zamanda
points of interest, so different cities, historical and
farklı yönlerin de öne çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani tarihi şehirler, turistik noktaları bulunan şehirlerde mesela
by having this cycling plan, they want to
bu tarz bir bölgesel bisiklet planı yapmak istemişlerdi.
points, allowing not
İnsanların bu alanlara bisiklet ile gidip gelebilmelerini istiyorlardı.
but looking into the landscape and culture,
Güvenli bir şekilde yapabilmelerini istiyorlardı.
of the region.
Ve şehrin tarihi ve kültürel öneminin de öne çıkarılmasını istiyorlardı.
And of course, they broader goal or overarching goals,
Ve bu şehirlerin genelinin o ve tüm bölgenin aslında ortak hedefleri vardı ve etkin hareketleri öne çıkarmak istiyorlardı.
to promote that. This will be my last,
Benim son örneğim bu olacak.
but what I wanted to highlight
Ya öne çıkarmak istediğim şey aslında,
was that even though I come from an active mobility approach and
yani ben evet burada etkin hareketlilik konusuna değindim ve sağlık konusuna değindim.
aspects, how they really connect projects,
Ama burada
plans or strategies that the city has, and they have all
planlar ve stratejilerin, şehrin mevcut planları ve stratejileriyle bunların birleşik ilerlemesi ve daha bütünsel bir şekilde, daha bütünsel bir yaklaşım benimsemek çok önemli.
should tackle other because
Çünkü direnç bu aslına bakarsanız.
be ready for.
Her şeye hazır olmamız gerekiyor.
So it's important that these are not seen as isolated issues.
O yüzden bu sorunları ayrı olarak değil de birlikte ele almamız gerekiyor.
I think
Çünkü her şey bağlantılı.
the public space is maybe how we're planning or designing this
Ve bana kalırsa kamusal alanı planlama veya tasarlama
thinking about the future the city
şeklimiz veya geleceği düşünme şeklimiz, yani bu şehir nasıl görünecek mesela 10 sene içinde tarzı düşünme şeklimizin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum.
consideration. That's it. It was just a quick overview of different approaches.
Benim sunum bu kadar. Kısaca biraz bahsetmiş olduğum yaklaşımlardan.